Teşekkür ediyoruz. Değerli meclis üyelerimiz, malumunuz uzun dönem suyla ilgili kamuoyu haklı olarak kamuoyunda en çok konuşulan husus su sorunuydu. Aralık ayında yapmış olduğumuz ankette Sivas'ın en büyük sorunu ne diye sorulan soruya %65 oranında su sorunu diye bir cevap verilmişti. Sahadaki haklı olarak hepimizin yaşadığı durumu da kamuoyu nezdinde de diğer sorularla birlikte böyle bir soru yapmıştık. Daha sonra suyla ilgili alınacak su tasarrufu ile ilgili ve suyun önümüzdeki dönemde buna ilişkin tedbirlerle ilgili basın toplantısında basın mensuplarının soru sorması üzerine bu konuda katı olacağımız, özellikle su israfını engelleyecek işte kilim yıkama, yün yıkama, farklı alanlardaki bahçe sulama, içme suyu ile ilgili şebeke suyundan bahçe sulamalarla ilgili bir çalışma yaptığımızı, bunlarla ilgili bir çalışmayı da meclisin gündemine getireceğimizi söylemiştik. Basın mensupları suyla ilgili fiyat güncellenmesi olacak mı diye bir soru sorduklarında o da alternatiflerin arasından bir tanesi diye geçen hafta 2022 yılı basın toplantısındaki değerlendirmede bunu da kamuoyuyla paylaşmıştık. Yaklaşık bir hafta 10 gündür de kamuoyu bu konuyla ilgili işte suya zam mı gelecek, su fiyatlarında güncellenme olacak diye bir gündem oluştu. Şu an itibariyle Plan Bütçe Komisyonumuz gelir tarif üzerindeki çalışmalarına devam ediyor. Gelecek ayki ilk mecliste inşallah gündeme getirecekler. Ama gelir tarifesinin içerisinde su fiyatlarıyla ilgili bir güncelleme yok. Su fiyatlarını normal Aralık ayında aldığımız gelir tarifesi üzerinden uygulamaya devam edeceğiz. Kamuoyunu bilgilendirmek istedim. Sivas Belediyesi Şehir Estetiği Yönetmenliği hakkında düzenleme